Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte her hafta sonu yapmaya çalıştığım kripto para piyasası hakkında analizimizi, fikrimizi ortaya koymaya çalışıyoruz. Bugün de sizlerle birlikte genel anlamda bir kripto para piyasasını analiz edeceğiz. Kripto para piyasasında neler oluyor? Kripto para büyük takip edilen kripto paralar için özellikle Bitcoin, Ethereum ve Total Market Cap için önemli seviyeler nereler? Bunları tek tek inceleyip sizlerle paylaşmaya çalışacağım değerli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi hiç vakit kaybetmeyelim. Haydi gelin başlayalım. Evet arkadaşlar, kripto para piyasasına baktığımızda hafta sonu bugün itibariyle, yani bugün ayın kaçı, 12 Mayıs itibariyle kripto para marketin büyüklüğü 2.2 trilyon dolar seviyesinde. Bu geçtiğimiz dönemde 2.7'lere kadar geldi. 2021 yılındaki rally döneminde ise 3 trilyon dolar seviyelerine kadar geldiğini söyleyelim. Şu an 2.2 trilyon dolar seviyelerinde biraz daha geri çekilme potansiyeli barındırdığını söyleyebiliriz. Öncelikle onu söyleyeyim. Baktığımızda aslında şuradaki yükselen bir kamanın hedeflemesi 2 trilyon dolar civarlarının iyi bir destek olduğunu görüyoruz. Aşağı yönlü bu önümüzdeki hafta biraz böyle geri çekilmeler görebiliriz kripto para piyasasında. Total market cap bize bunu gösteriyor. Yani bu geri çekilmelerde 2 trilyon dolar seviyesi market piyasası için iyi bir destek olduğunu söyleyebiliriz. Tabi bundan da bahsediyorken arkadaşlar şunu da söylememiz lazım. Hızlı bir şekilde baktığımızda kripto paralarınızı alım satımlarınızı yapabileceğiniz hem de üye olurken açıklamalar kısmındaki referans linkinden üye olurken kripto para da kazanmak istiyorsanız yaklaşık 50 liraya yakın bir kripto para hediyesi var. Aşağıdaki referans linkinden üye olduğunuzda hem burada Türk lirasıyla kripto para alım satımlarınızı yapacaksınız, hem de ilk adım attığınızda bir 50 liraya yakın bir kripto para hediyesini almış olacaksınız. Aynı zamanda şurada Social Trade tarafında benim kendi oluşturduğum portföyümü de direkt satın alabilirsiniz. Burada yaklaşık 24-25 tane, pardon 18 tane ürün var. 2927 takipçiye ulaşmış. Bu 2927 arkadaşa da teşekkür ederim. Portföy aktif bir şekilde takip edildiğini söyleyebiliriz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hepsi açıklama kısmındaki linkte dedikten sonra devam edelim. Total market cap bu şekildeyken bir de altcoin market cap'e bakalım. Bunda da benzer bir görünüm görünüyor arkadaşlar. Yaklaşık 1 trilyon dolar seviyesine yakın ama aşağıda önemli seviye 870 milyar dolar seviyeleri, 900-870 milyar dolar bandı önemli olduğunu söyleyebiliriz. Gelelim Bitcoin arkadaşlar. Birçoğunuzun merakla beklediği Bitcoin tarafı. Ya burada önemli olan şu aslında. Piyasanın burada beklediği nokta şurası. Şunu grafiği de bir tık büyüteyim izninizle, daha rahat anlaşılabilir hale gelsin. Burada önemli nokta şu. Burada malum bu yıl merkez bankalarına faiz indirimleri bekleniyor. Yani büyük merkez bankalarına, Fed özelinde, Avrupa Merkez Bankası özelinde. Fed tarafı biraz daha Eylül, Kasım dönemine kalmış gibi görünüyor beklentiler. Burada Bitcoin tarafında da bir halving süreci oldu 28 Nisan tarafında.
Bu halving sürecinden sonra belli bir böyle bir düzeltme ve akümüle olma sürecine girer genellikle Bitcoin. Şu anda o düzeltme ve akümüle olma sürecinde olduğunu söyleyebiliriz. Yani önümüzdeki süreçte, önümüzdeki bu yılın sonu, önümüzdeki yılın başları itibariyle kriptoda daha güzel günlerin yaşanacağını düşünüyorum açıkçası. Baktığımızda Bitcoin tarafına önemli olan nokta şurası 64.650. Yani bu önümüzdeki hafta için 64.650'nin üstüne atmazsa daha aşağı yönlü hareketler. Eğer atarsa yukarı yönlü hareketleri beklemek çok çok daha mantıklı olacağını söyleyebiliriz. Alsat tarafına baktığımızda geçen hafta da sattaydı. Bu hafta da satta işlem gördüğünü söyleyebiliriz. Hala sat tarafında olduğunu söyleyebilirim değerli arkadaşlar. Şimdi aşağıda badem 64.650'nin altında nereler destek olabilir? Baktığımızda arkadaşlar çoğu zaman tepki aldı. Bir 59.000, yani 60.000'in hemen altına geldi mi 59.800'lerden bir tepki alıyor. Eğer orada da tutunamazsa aşağıda 55.000 56.000 bandına kadar geri çekilme yapabilir. Kripto para tarafında Bitcoin. Eğer ki 64.000'lerin 64.650'nin üstüne atarsa, attığında ise hemen 65.600 ve sonra 69.000 seviyeleri direnç olarak karşımıza çıkacak. Yani beklenti olarak sorarsanız arkadaşlar, bakın şöyle bir tabirle göstermem gerekirse şöyle düşen ama yükselen tepeler, yani yüksek düşen tepeler, bakın. Tepe yapıyor, düşüyor, tepe yapıyor, düşüyor, tepe yapıyor. Şurada tekrar bir düşüyor, sonra bir tekrar tepe. Bakacağız. Bunu takip ediyoruz. Nerede dengelenecek? Şu an düşen bir kanal içinde olduğunu söyleyebiliriz kısa vade için. Bitcoin tarafındaki dediğimiz sebepler halving'tir, akümülasyondur, düzeltmedir. Zaten söyledim cümlenin analizin başında. Hızlıca bir de <clears throat> Ethereum çok talep ediliyor. Nedense Ethereum yatırımcısı çok herhalde. Ethereum tarafına baktığımızda ise arkadaşlar 2700 seviyesi çok çok önemli bir destek. Aşağıda gelmek isterse 2700'lere kadar, yani şu an için aşağı trendde 2700'lere kadar bir geri çekilme yapabilir. Bu seviye ise zamanında şuralarda iyi bir direnç yapmış ama şu anda iyi bir destek seviyesi olduğunu söyleyelim. 2700 seviyelerinin önünde de ise, ön tarafında ise arkadaşlar 3300 seviyesinin üstüne atmadığı sürece şu an Ethereum tarafı biraz zayıf. İlk adım 3000, sonra 3300. Buralar iyi direnç seviyeleri. Buraların üstüne atması lazım ki biraz daha rahatlamalar görülebilsin Ethereum tarafında. 2700'lerde ciddi bir alım iştahı oluşabilir Ethereum tarafında. Bunu da söylemekte fayda var. Bunun yanında Ethereum'da şöyle bir al sat tarafına baktığımızda bu da Ethereum'da yani ne zaman 23 Mart'tayken bir sat sinyali oluşturmuş. O gün bugün sat tarafında olduğunu söyleyebiliriz Ethereum tarafının değerli dostlar. Hızlı bir şekilde talep olduğu için bir de Solana'ya bakalım. Ondan sonra ufak ufak bitirmiş olalım. Solana tarafına baktığımızda biraz daha güçlü duruyor. Diğerlerine göre biraz daha tutunabilmiş. Yani diğerlerinin birçoğu 200 günlük ortalamasına yakın seyrediyorken, yani oraları biraz daha hedefliyorken destek anlamında bu taraf biraz daha güçlü durmuş.
Solana tarafına baktığımızda 145 dolarda tutunması gerekiyor. 145'te tutundu, tutundu, tutunmadı. 126 var aşağıda ve ardından da 110 seviyesi var. Bilginiz olsun. Solana'da keza diğer coinler gibi sat tarafında bulunduğunu söylemekte fayda var. Yani burada önemli seviyesi de şurası 150. 150 doların üstüne atarsa rahatlama yaşar. 145 doların altına inerse dediğimiz seviyelere kadar geri çekilmeler görebiliriz Solana tarafında da. Durum bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi sizler de kripto paralarınızı alıp hem de alıyorken de kazanmak istiyorsanız arkadaşlar açıklamalar kısmındaki linkten gidip üye olduktan sonra hemen 50 liraya yakın bir kripto para hediyenizle burada işlemlerinize başlayabilirsiniz. Aynı zamanda benim portföyümü de buradaki oluşturduğum portföyü de bedava bir şekilde tek tuşla satın alabilirsiniz. Tamamıyla bütün dağılımları eşit. Burada takip ediyoruz ondan sonra. Durum bu değerli arkadaşlar. Bitlo'nun referans linki de dediğim gibi açıklamalar kısmında. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.